Diliyoruz. Günaydınlar Murat Hocam, Selda Hanım günaydınlar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Günaydın, kolay gelsin.
Bulduk.
Ya ilk günden beri orada mısınız? Üçüncü gününüz mü bugün? Biraz anlatır mısınız bize? Ne zaman gittiniz?
Evet, öncelikle iyi yayınlar diliyoruz tekrardan sizlere. Az önce daha yeni henüz enkazdan çıktık. Hatta çıktık da diyemeyiz. Daha enkaz alanından ayrılamadık. Sizin de programınızda araç içinden katılmak zorunda kaldık. Tüm gece enkazdaydık. Bu arada hemen mutlu haberi sizlerle de paylaşmak istiyoruz. Sanırım sizler de bahsetmişsinizdir. 58 saat sonra İdil kardeşimiz çok şükür sağ olarak kurtuldu. Biz Kastamonu UMKE ekibiyiz. Orada da Kastamonu UMKE ekibimizin ortak çalışmalarıyla kurtulduğu için onların da bu şerefe nail olmasından inanılmaz mutluyuz. Bizler de gururluyuz. Ve son olarak bizim de ailesinin diğer 4 ferdini kurtarmış olduğumuz Elif kardeşimiz tam 65 saat sonra, 1 ya da 2 saat önce haberini aldık. 65 saat sonra 3 yaşındaki bir kız çocuğumuz çok şükür sağ olarak çıkarıldı. Bunun mutluluğunu da sizlerle paylaşmak istiyoruz. Tabii ki yani maalesef ülkemizin tümüyle üzen bir durumla karşı karşıyayız Murat Hocam, Selda Hanım. Bundan dolayı tüm Türk halkına buradan sizler aracılığıyla bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Vefat eden vatandaşlarımız var. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına, kederli ailelerine başsağlığı diliyoruz. Ve bir de bizim yaralılarımız var. Onlara da elimizden geldikçe Allah'a iyileşmeleri için temennide bulunuyoruz. Tabii yani bizim bu dualarımız ve temennilerimiz bu yöndeyken maalesef depremin de bizim ülkemizin bir kaderi olduğu ortada. Sanırım hepimiz bu konuyu kabul ediyoruz. Yaşadığımız olay var bizim burada. Sizlere onlardan bahsetmek istiyoruz. Elif kızımız bahsetmiştik. Onun diğer aile fertlerinden 3 kardeşini ve annesini enkazdan çıkarken onlara eşlik etme şansına nail olduk bizler de. Dilerseniz programa bağlanmadan önce Murat Hocam başından geçen olayları anlattı. Biz daha önce Elazığ depreminde de görev aldık Kastamonu UMKE olarak. Tekrar bu görevde de insanlarımıza yardıma koştuk. Biraz süreci baştan anlatacak olursak sizlere. Biz Kastamonu UMKE olarak deprem meydana geldikten hemen sonra daha bizim İzmir'e çıkıp çıkmayacağımız belli değilken direkt olarak UMKE Harekat Merkezimize geçiş sağladık. Yani bize çıkmama ihtimalimiz de vardı ama biz direkt olarak, gönüllü olarak bir an önce eğer çıkarsak diye ne kadar çabuk çıkarsak oradaki yaralarımıza, depremzedelerimize ne kadar erken ulaşırsak diye direkt olarak biz UMKE Harekat Merkezimize geçiş yaptık. Koştuk yani bir nevi. Gelişmeleri takip ediyorduk. Bir yandan da araçlarımızı ve ekipmanlarımızı her ihtimale karşı hazırlıyorduk. Çok kısa bir zamanda bakın depremden tam yarım saat sonra Gerek idarecilerimiz, gerek UMKE sorumlumuz ve gerek desteğe gelen diğer personellerimizle yarım saat içinde biz hazır hale geldik. Daha sonrasında bizim İzmir'e destek ekip olarak çıkacağımız bilgisi geldi bize. Hiç beklemeden direkt olay yerinden, UMKE Harekat Merkezimizden depremden yaklaşık bir 45 dakika sonra Kastamonu'dan yola çıktık. Gece saatlerinde vardık tabii ki İzmir'e. Bizim için yolda giderken bile düşündüğümüz şeyler vardı Murat Hocam, Selda Hanım. Yani böyle yolda giderken o insanların geçen her dakika bizim için o insanların bize ihtiyacı olduğu ve onların bizden yardım beklediği hissiyatı emin olun. İzmir'e biz 10-12 saatte geldik ama bize sanarsınız bir ay boyunca sanki yolculuk yapmışız gibi geldi. Bir an önce oraya ulaşmak, insanlara yardım etmek istedik. Nihayet gece saatlerinde biz İzmir'e ulaştık. Araçlarımızdan indikten sonra arkadaşlarımızla ufak bir toplantı yaptık. Arkadaşlarıma dedim ki yorgunluk hisseden var mı arkadaşlar dedim. Yani yorgun olan var mı aranızda? Sonuçta 10-12 saat bir yolculuk yaptık ve kimisi nöbetten çıkıp gelmek durumunda kaldı. Deprem olduğunu duyunca 14 kişi geldik biz buraya. 10-12 saatlik yolculuğa rağmen arkadaşlarımın bana öyle bir bakışı vardı ki hani sanki Bilal direkt olarak biz dakikalara, saniyelere ihtiyacı olan insanların hemen yardımına koşmamız gerekiyor. Bizim direkt oraya gitmemiz gerekiyor der gibi baktılar. Nitekim bunu da zaten sözleriyle ifade ettiler. Daha sonra biz bölge koordinatörlerinin yönlendirmesiyle enkaza gittik. Yani gece sabaha doğru olaya İzmir'e vardıktan hemen 1-2 saat sonra biz enkaz alanına ulaştık. Daha sonrasında orada inanılmaz bir yoğunluk vardı. Murat Hocam, sizler az önce bir şeylerden bahsettiniz. O 15-65 saat boyunca 3 yaşındaki bir çocuğun kalmasıyla alakalı. Sizlerden bir şey rica edeceğiz. Bizler bu durumda inanılmaz hassas davranıyoruz. İnanılmaz duygusal davranıyoruz ama soğukkanlı olmak zorundayız. Profesyonel olmak zorundayız. Sizlerden aynı zamanda ekran başında izleyicilerimizden şöyle bir empati yapmanızı istiyorum. Bu empatiyi de o enkaz altındaki insanlar için yapmanızı istiyorum ve lütfen gözlerinizi kapatıp bir düşünün. Yani onca saat sadece zifiri bir karanlık var. İçindesiniz o karanlığın. Hareket dahi edemiyorsunuz. Dışarıda çalışmaların sesini duyuyorsunuz bazen. Sesinizi duyurabilirseniz o dışarıdaki çalışanlara ne ala, ama deprem olduktan hemen sonra o kadar çığlık atıyorsunuz ki, o kadar bağırıyorsunuz ki hiçbir şekilde sizi duyan olmuyor ilk etapta. Belki de derinliklerdesiniz. Daha sonrasında sesiniz kalıyor. O ses çalışmalarını duyarken artık bağıracak sesiniz olmuyor. Lütfen empati yapmaya devam edelim. O kişinin yerine kendimizi koyalım. Artık nefes almaya bile halinizin olmadığını hissedin. O umudunuzun tükendiği anda birden böyle bir ışık görüyorsunuz. Hemen ardından size uzanan bir el, bir umut eli.
Yani işte biz de bu umut eli olabilmek için enkaza girip insanlara ulaşmak için can atıyoruz. Ben o arkadaşlarımı İzmir'e indiğimizdeki ilk gözlerindeki ışık tam olarak bu umut eli olmak istemelerine bağlıyorum. Enkaz alanına gittik dedim, heyecanla beklemeye başladık enkaz alanında. İlk etapta profesyonel enkaz altında çalışan arama kurtarma ekipleri var. Bu esnada sizler de bahsettiniz. İnanılmaz canla başla çalışıyorlar tüm ekipler. Bakın, sahada çalışan enkazın içinde, üstünde, hemen arkasında ismini sayamayacağımız, şimdi birisini unuturuz diye söylemek istemiyoruz. İnanın o kadar çok profesyonel, o kadar çok canla başla çalışan ekip var ki sahada çalışan personele hizmet edeninden, sahada hastaya ulaşıp hastaneye nakledeninden, orayı koordine edeninden sizlerin vasıtasıyla herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten halkımızın şunu bilmesini istiyoruz. Bizler sizler için varız. Sizler kesinlikle gözünüz arkada kalmasın. Biz inşallah diyoruz ki bu tarz durumları yaşamayız. Ama yaşarsanız elimizden gelenin değil bakın, elimizden gelenin fazlasını yapmaya her daim hazırız. Enkaza ulaştık dedim. Oradaki ekiplerin çalışmalarından bahsettim. Tekrardan olayı anlatalım bizler sizlere. Elif kızımız çok şükür sağ çıktı. Onun mutluluğu var üstümüzde. Bir de ailesinin kurtuluşunu bizlerden de dinlemenizi istiyoruz. Belli zaman geçtikten sonra enkazın sabah saatlerinde vardık. Belli bir süre geçti. Enkazın bir bölümünden bir ses geldiğini fark etti arama kurtarma yapan ekipler. Ve direkt olarak oraya yoğunlaştılar. Aramalarını oraya doğru yönelttiler. Daha sonrasında sese yaklaştıklarını söylediler ve sağlık amaçlı içeride enkazın altında müdahale edilmesi gerekeceği için direkt olarak sağlık ekibini yanlarında istediler ve biz de direkt olarak oraya geçtik. Oranın sorumlusuyla beraber konuştuğumda enkaz alanının, girilen alanın inanılmaz küçük olduğunu tarif etti. Bizzat gözümle görmek istedim. Alana gittim. Gerçekten dar bir alandı. Yani girilmesi güç, müdahale edilmesi güç bir alandı. Girer misiniz dediler. Tabii ki böyle bir sorunun sorulması bizim için ne kadar kolay olduğunu kanıtlayan bir arkadaşımız vardı. İsmail Cem hemen yanımda. Kendisiyle tim lideri olarak gurur duyuyorum. Sonuna kadar da güveniyorum ona. Ve şöyle bir durum vardı. O küçük deliğe girer misiniz dediğinde ben bir İsmail Cem'le bakışmamız vardı. Bakın bu anları lütfen gözlerinizin önüne getirin. Yani bu anlar inanılmaz duygusal anlar. Anlatırken bile böyle tüylerim diken diken oluyor sizlere.
İsmail Cem'e döndüm. İsmail Cem yapabilir misin dediğimde İsmail Cem direkt tabii ki de yapacağım. Bu iş bizim işimiz. Kesinlikle oradaki insanların bize ihtiyacı var deyip yani ufacık bir deliğe İsmail Cem direkt hiç sürünerek girdi. Enkazın yarısına kadar beraber girdik. Enkazın altından İsmail Cem sürünerek, yani bir insanın kolaylıkla giremeyeceği tarzda sürünerek hasta yakınlarına, hastalara düzeltiyorum, depremzedelerimize, yaralarımıza ulaşmaya çalıştı. İçeride diğer arama kurtarma ekipleriyle beraber. Daha sonrasında tabii içeride olanları az buçuk takip edebiliyoruz. Bir yandan da heyecanımız var. Daha sonrasında hemen ilk olarak Ezel kızımız, bakın bu olanlar tam depremin ilk olduktan 23 saat sonra oluyor. Daha sonrasında ilk Ezel kızımız geldi. Ezel kızımız çok tatlıydı. Geldi, birazcık korkusu vardı. Heyecanı vardı. Dışarıya çıktığında dedi ki abi burası neden bu kadar kalabalık dedi ya. Ezel hiçbir şey yok dedim ya, burada beraber geldik, bakın görüşüyoruz ediyoruz. İşte dedim damar yolu açmamız gerekiyordu Murat Hocam. Vakıfsınız konuya, çocuklar birazcık damar yolundan korkar. Dedim sen kelebek seviyor musun Ezel? Çok severim abi dedi. Peki dedim sana sarı kelebek takmamı ister misin dedim. Var mı abi elinde dedi. Bak dedim bunu da kimseye yapmıyorum dedim. Sarı kelebeği senin koluna takacağım dedim. Bununla beraber buradan ambulanstaki abilerle hastaneye gideceksin dedim. Ezel böyle o kadar tatlıydı ki olur olur abi çok şey yaptım. Sanki 23 saat boyunca enkazın altında kalmamış gibi. O kadar mutlu ve şeydi ki biz bunları görünce inanılmaz sevinçli bir şekilde müdahalelerimize devam ediyorduk. Ezel'i nakil ettikten sonra biz tabii olay yerindeyiz. Diğer ekiplere teslim ediyoruz. İkinci olarak Seher Hanım geldi. Ezel'in annesi. Seher Hanım geldikten sonra ufak travmaları vardı ama bunlar çok kalıcı hasar olacağını düşünmediğimiz travmalardı. Onlara ilk müdahalelerini yaptıktan sonra sırt tahtasını düzgün bir şekilde aldıktan sonra yine Seher Hanım'ın da naklini sağladık. Üçüncü olarak Elzem kızımız. Ezel'in ikizi var. Elzem kızımız. O da Ezel'den aşağı kalır yönü yok. Böyle o kadar tatlı, o kadar naif ki. Yani şöyle düşünün, 13 yaşında 23 saat enkazda kalmış. Her tarafı toz, duman, iz. Karanlıktan çıkmış, ilk kez ışık görmüş bir çocuk düşünün ve size umut dolu gözlerle bakıyor. Bunun ne demek olduğunu emin olun. Yani sizlere kelimelerle anlatamıyoruz. Bizim yaşadığımız duyguları emin olun kelimelerle anlatamıyoruz sizlere. Elzem kızımızı da naklini sağladık. Daha sonrasında son olarak bizi üzen konu şu. 3 tane sağ aynı aileden çıkardık. Tabii bu olanlar 1-1,5 saat içinde oluyor.
Son olarak maalesef Umut bebeğimizin, Umut çocuğumuzun cansız bedenine ulaştık. Tabii ki biz isterdik ki Umut'un canlı olarak ortaya çıkmasını, yani canlı olarak kalalım Umut'u enkazdan. Ama bazen işte her şey istediğiniz gibi olmuyor. Bizim için 3 vatandaşımızı, depremzedemizi oradan sağ olarak çıkarmak bir güzel duyguydu. Umut ne kadar bizi üzse de bugün dediğim gibi konuşmaya başlarken Elif çok şükür 65 saat sonra, Umut'un da bir küçüğü oluyor Elif. 65 saat sonra çok şükür sağ olarak kurtarıldı. Bugün biz de haberi 1-2 saat önce, biz şu anda başka bir enkazdaydık. Doğanlar Apartmanı'nda değildik. Elif'in canlı çıktığı haberini duyunca İsmail Cem'le bir sarıldık böyle. Yani o duyguları da tarif edemiyorum sizlere. Sarıldık. Böyle duygu dolu anlar yaşıyorsunuz yani burada. Profesyonel olmak zorundasınız. Soğukkanlı olmak zorundasınız. Ama insanız sonuçta bazen duygusal, yani duygularımız da ister istemez yoğunlaşabiliyor. Yani Murat Hocam, Selda Hanım, emin olun buradaki ekipler, yani bizler elimizden geleni değil, tekrar söylüyorum, elimizden gelenin fazlasını yapıyoruz. Bunu övünmek için değil, bunu gerçekten isteyerek ve severek yaptığımız için sizlere söylüyoruz ve milletimizin kesinlikle gözü arkada kalmasın. Biz Kastamonu UMKE olarak 7/24 her daim göreve hazırız. Bizim gibi binlerce ekip var. Kendi ekibimizi de inşallah burada dua ediyoruz yani birbirimize Murat Hocam, Selda Hanım. İnşallah bir kişiye daha, bir kişiye daha sağ olarak ulaşırız diye. Ben dilerseniz birazcık uzun konuştum.
Umarız. Estağfurullah Bilal Ödemiş, çok güzel aktardın. Biz resmen sizinle beraber o yardım anlarını yaşadık. Oradaki ortamı yaşadık. Çok teşekkür ederiz. Evet, senin de söyleyeceğin gibi ameliyathane teknikeri İsmail Cem Boyacı bize biraz
Asıl kahraman İsmail Cem Boyacı.
aktar. Estağfurullah.
O kadar dağıldı ki yani orada tabii ki o esnada hiçbir şey düşünemiyorsunuz. Yani görüntü olarak yapabileceğiniz herhangi bir durum yok. İsmail Cem arkadaşım işin kahramanı. Yani ben kendisiyle de tekrar söylüyorum. Biz Kastamonu UMKE olarak kendisiyle de gurur duyuyoruz. Tüm ekibimizle. İnşallah kendisinden de lütfen dinlerseniz çok çok sevinirim olayın kahramanından bizzat.
Evet, İsmail Cem Boyacı öncelikle bize biraz UMKE'nin görevlerinden bahsedebilir mi? UMKE ne kadar, yani hangi alanlarda neler yapar, bu çalışmalarda yeri nedir?
Açıkçası şöyle açıklayayım. UMKE Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi her türlü afetlerde, doğal afetlerde, enkazlarda, depremlerde, sellerde sağlık olarak ilk müdahaleyi yapar. İlk müdahale UMKE'den sorumludur.
Enkaza girdiğimiz anda ilk müdahaleyi hocam da bilir, damar yolu açma, boyunluk takma, hastanın vücut bütünlüğünü sağlama işlerinden sorumluyuz. Sağ salim de dışarıya çıkartma işinden sorumluyuz ekipçe. UMKE'nin yurt dışında ve yurt içinde bir sürü görevleri oldu. Bazı arkadaşlarımız Suriye'ye gitti. Orada da görevler yapıyorlar. Çok alanda açıkçası görevimiz var ama sağlık alanında daha çok görevlendirmelerimiz oluyor.
Kaç saattir uyumuyorsunuz İsmail ve Bilal?
Yaklaşık bir 48 saati kesin var. Bu 48 saatin de araya giren maksimum 2 saati var. Sanırım 72 saatte maksimum 2 ya da 3 saat uyumuş olabiliriz Selda Hanım.
Bilal, senle de çalışmıştık beraber.
Hocam, evet hocam, bir özel hastanede İstanbul'da ben yoğun bakımda çalışıyordum. Sizinle beraber orada görüştük hocam.
Evet. Şimdi ben seni biliyorum ama şöyle maskelerinizi rica etsem de şöyle kısa bir süre indirseniz de herkes sizi bir görse.
Hocam hemen indirelim de tekrardan.
Evet, hızlı bir şekilde herkes sizi bir tanısın. Çok teşekkür ediyoruz çünkü çok zor bir iş yapıyorsunuz. Yani bu kolay bir şey değil. Çok güzel anlattınız Bilal ama hani hakikaten onu ancak yaşayan bilir. Çünkü bir yandan siz o enkaz altında biliyorum ki işinizi yaparken, ilerlemeye çalışırken artçılar da oluyor. Yani bir yandan da bina sallanıyor esasında. Hani öyle bir sıkıntı da var. Ben hatırlıyorum Yalova'daki depremde enkaz altından çıktığım zaman üzerimdeki o yeşil, ameliyat yeşilleriyle gitmiştim. Hani sıktığın zaman böyle resmen ter akıyordu yani. Çok zor bir iş. Hakikaten hakkınız ödenmez. Var olun.
Ya dediğim gibi bu bizim görevimiz. Her zaman görevimize de hazırız. İsmail Cem enkazdan çıktığında yani içerisi inanılmaz havasız hocam. Siz de enkaz altında çalıştınız bilirsiniz. İnanılmaz havasız, ne kadar hava tahliye boruları da arkalarından göndersek de inanılmaz havasız. İsmail Cem tam olarak dediğiniz gibi yani sanırım üstündeki o an UMKE yeleğini çıkarsak, UMKE tişörtünü çıkarsak yani abartısız söylüyorum 1 ya da 2 kilo kadar su çıkacak kadar içeride havasız ve terli bir şekilde çalıştı. Artık belli bir süre sonra oksijensiz kaldığı için dudaklarında morarmalar başlamıştı hocam. Yani o yüzden enkaz altında çalışmak da zor. Yani durum bundan ibaret. Yani gerçekten çok
Çok çok teşekkür ederiz size. Minnettarız Türk toplumu olarak teşekkür ederiz hepsinin adına. Sizler de bütün arkadaşlarınıza minnet duygularımızı iletin lütfen.
çok teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Bizler teşekkür ederiz.
İnşallah güzel haberler.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Son olarak dilerseniz kapatmadan tekrardan milletimizin başı sağ olsun. Allah devletimize ve milletimize Bir daha bu kötü günleri yaşatmasın inşallah. Ama maalesef deprem bölgesiyiz. Yani inşallah yaşamayız diyoruz ama muhtemelen ileride yine bunları yaşayacağız. Devletimize ve milletimize Allah yaşatmasın diyerek buradan Kastamonu UMKE olarak tüm Türkiye'ye selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Dediğimiz gibi biz daima hazırız.
Çok teşekkür ederiz tekrar. Çok selamlar.
Teşekkür
Kolay gelsin.
Sağ olun.
ederim.
Tüm ekibinize kolay gelsin. Evet, hiç kesmeden dinlemek istedik.
Evet, yani o kadar güzel anlattı ki biz de hiç kesmedik hakikaten Selda.
Duygularımı, yani resmen o anı yaşadık, orada olduk.
Evet, doğru.
Kolaylıklar diliyoruz. Yaptıkları iş canla başla. Bir de sadece fiziksel güç de değil, oradaki o çocuklara yaklaşımları, moral vermeleri, çok görüntüler izledik.
O psikolojik şey de çok felaket. Tabii tabii tabii.
Abi sen yanımdan gitme dedi 16 yaşında bir gencimiz orada.
Evet. Ama çok yol aldık tabii, onu da söylemek lazım Selda.
Tabii.
Yani hakikaten 17 Ağustos'ta bu işte yani yola çıkılırken doğrusunu istersen hani daha böyle amatördük. Şimdi hani o zaman yurt dışından gelen işte ekiplere aman ne kadar güzel çalışıyorlar diyorduk. Şimdi biz örnek olmaya başladık ama tabii ki inşallah ihtiyacı olmasın bu ülkenin, yani Türkiye'nin artık bu tür şeylere.